Merhabalar değerli izleyenler, ben Çimen Can. Günün gelişmeleriyle karşınızdayım. DEM Parti'nin Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı sonrası başlattığı siyasi parti ziyaretleri devam ediyor. DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'la Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder'den oluşan heyet mecliste M H P grubunu ziyaret etti. DEM heyetini M H P Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın, Fethi Yıldız ve İsmail Faruk Aksu karşıladı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli sağlık sorunları nedeniyle görüşmede yer almadı. Görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Görüşme sonrası kısa bir açıklama yapan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Öcalan'ın çağrısını konuştuklarını ifade etti. DEM Parti son görüşmeyi ise bugün mecliste AK Parti yetkilileriyle yapacak. dokuz işçinin hayatını kaybettiği İliç maden katliamı davasının ilk duruşması bugün görülüyor. Davada on iki sanık asli kusurlu, otuz bir sanıksa tali kusurlu olarak yargılanıyor. Erzincan'ın İliç ilçesinde Çöpler Altın Madeni'nde on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde meydana gelen liç yığınının çökmesi sonucu dokuz işçi ölmüş, iki işçi de yaralanmıştı. Ayrıca o dönemde madeni işleten Kanadalı şirketin üç yöneticisi hakkında çevreyi taksirle kirletmek suçundan adli para ya da toprak, suda veya havada kalıcı etki bırakması halinde iki aydan bir yıla kadar hapis cezası istendi. Kürt siyasetçi Leyla Zana, Halepçe katliamının otuz yedinci yıl dönümünde sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı. Halepçe katliamının acısının hala taze olduğunu ifade eden Zana, Abdullah Öcalan'ın çağrısının katliamların son bulması için bir fırsat olduğunu vurguladı.
Kürt siyasetçi Leyla Zana, Halepçe katliamının otuz yedinci yıl dönümüne dair açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Zana, otuz yedi yıl önce tüm dünyanın tanıklığında gerçekleşen ve soykırım niteliği taşıyan Halepçe katliamının acısı hala taze dedi. Katliamların son bulması için Abdullah Öcalan'ın çağrısının tarihsel bir fırsat olduğunu belirten Leyla Zana şunları ifade etti. Bu çağrının yaşam bulması ve onun öncülüğünde pratiğe dönüşmesi hayati önemdedir. Kürtler katliam, ölüm, zor, baskı ve tehditlerle diz çökmediği gibi halen onurlu ve kalıcı bir barış için kararlılığını sürdürmektedir. Halepçe'de katledilenleri saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Bu acıların bir daha yaşanmaması için sorumluluk almaktan çekinmemek gerekir. Yeniyi inşa etmek zor olsa da en gerçekçi yoldur. Çaba, emek, gayret, cesaret ve kararlılık ister.
İktidarından muhalefetine barış ve demokratik toplum çağrısının herkese, hepimize ihtiyacı var. Temennimiz kırılgan değil dayanıklı, geçici değil kalıcı bir çözüm iradesi için başta Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bahçeli olmak üzere bu tarihsel zamanda ölüm değil yaşam için inisiyatif alan herkesin üzerine düşen sorumluluğu kararlılıkla yerine getirmesidir. Bu hepimizin ortak sorumluluğudur. Barış berekettir, hayattır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı sonrası yaşananları değerlendirdi. DEM Parti heyetiyle bugün yapılacak görüşmeye de değinen Bahçeli, heyetin siyasi partilerle bir program çerçevesinde görüşmesini takdire şayan olarak nitelendirdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından yazılı bir açıklama yaptı. Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı sonrası yaşanan gelişmeleri değerlendiren Bahçeli, daha fazla kaynaşarak, daha çok konuşarak, daha yürekten kucaklaşarak milli ve manevi temelde müessir, müteselsil ve müşterek bir geleceğin inşası mümkün, hatta muhakkaktır dedi.
Sıkılmış yumrukların açılması, gerilmiş yüz hatlarının yumuşaması, sırt dönmek yerine sırt sırta verilmesi, bunun yanı sıra iyimser, iyiliksever ve iyi niyetli ilişki ve irtibat ağlarının tesis edilmesi kilitli kapıları açabilecek en makul anahtardır. Sabır, sağgörü ve sağduyu mihverinde atılacak güven veren adımların boşa çıkması asla düşünülmeyecektir. Türk milletinin siyaseten ve siyasi partilerden yegane beklentisi, haklı ve meşru taleplerine kulak verilmesi, hayatın ve hadiselerin doğal akışından kaynaklanan zincirleme sorunlarının aşama aşama dengeli ve demokratik müdahalelerle çözüme kavuşturulmasıdır.
Devlet Bahçeli, S D G'nin Suriye geçici yönetimiyle yaptığı anlaşmayı da değerlendirdi. Anlaşmayla Y P G P Y D'nin silah bıraktığını iddia eden Bahçeli, Kürt toplumunun Suriye devletinin ayrılmaz bir parçası olarak tanındığını ifade etti. Bahçeli, Abdullah Öcalan için kullandığı kurucu önder ifadesini eleştirenlere de yanıt verdi. P K K'yi Abdullah Öcalan'ın kurduğunu hatırlatan Bahçeli, kim ne derse desin aleni ve aşikar gerçek budur dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Parti'nin M H P ile yapacağı ziyarete ilişkin de mesajlar verdi.
Değerli dava arkadaşlarımı ve DEM Parti heyetini selamlıyor, terörsüz Türkiye seferberliğimiz kutlu olsun diyorum. Yanlış anlamaları tetikleyecek, kırılgan ortamı hırpalayıp sarsacak her türlü açıklamadan özenle kaçınılması gerektiğini düşünüyorum. Gideceğimiz daha uzun bir yol vardır. Denizi geçip de derede çırpınmanın bir manası yoktur. Birbirimize Çanakkale ruhuyla sarılmamız, milli varlığımızın topluca muhafazası ve müdafası adına manevi bir vecibedir, milli bir görevdir. Önümüzdeki günlerde bir yanda Nevruz Bayramı, diğer yanda Ramazan Bayramı kutlanacaktır. Allah'tan dileğim her günümüzün bayram olması, ülkemizin bayram yerine dönmesidir.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Alevilerin S D G'nin Suriye geçici yönetimiyle yaptığı anlaşmaya yönelik eleştirilerine katıldığı Alevi Kültür Dernekleri Genel Kurulu'nda yanıt verdi. S D G'nin hiçbir inancın ayrımcılığa uğramayacağı seküler ve demokratik bir yönetim kurma mücadelesi içinde olduğuna dikkat çeken Hatimoğulları, özerk yönetimin Alevilere yönelik katliamı durdurmaya çalıştığını ifade etti.
DEM Parti'nin Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısına ilişkin siyasi parti ziyaretleri devam ediyor. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Eş Genel Başkan Yardımcısı Mahfuz Güleryüz, Urfa Milletvekili Mithat Sancar, H D P Eş Genel Başkanı Sultan Özcan'dan oluşan heyet, Sol Parti Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Heyet, Sol Parti Sözcüsü İsmail Hakkı Tombul'la görüştü. Görüşme sonrasında ortak açıklama yapıldı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları sürece dair bilgilendirme yaptıklarını söyledi.
Geniş bir toplumsal mütabakat var, bu çok kıymetlidir. Bu toplumsal mütabakat çerçevesinde devletin ve iktidarın da bunları gören bir yerden çeşitli adımların atılmasını elbette hep birlikte beklemekteyiz. Barış zeminini örgütlemek herkese ama herkese düşen çok büyük bir görev ve sorumluluktur.
Sol Parti Sözcüsü İsmail Hakkı Tombul ise silahların susmasına dönük süreci olumlu karşıladıklarını ifade etti.
Bu ülkede yaşayan bütün halkların inançlarına, kimliklerine, kültürlerine bakmaksızın birlikte bu farklılıklarıyla birlikte yaşamaları ama kendilerini ezen bu rejime karşı, bu düzene karşı birlikte mücadele etmelerinin de önemini savuna geldik. Kürt halkının talepleri var, hakları var ve bunlar karşılanmalıdır. Ve Kürt halkının bu taleplerinin karşılanması Türkiye'nin demokratik dönüşümüyle olanaklıdır. Bugün başta tam bir politik durumla Türkiye'de ihtiras eden, hak arayan bütün toplum kesimlerini, emekçileri, ezilenleri, kadınları, gençleri baskıyla, zorla.
DEM Parti heyeti daha sonra Soldep Genel Merkezi'ni ziyaret etti. DEM Parti Eş Genel Başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan yarın da Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti heyetleriyle mecliste görüşecek.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ise T V yüz yayınında konuştu. Devlet Bahçeli'nin ezberleri bozduğunu söyledi.
İki Dünya Savaşı, reel sosyalizm.
Türkiye'de siyasetin gündemi İmralı'dan gelen çağrı. DEM Parti İmralı heyetinin yirmi yedi Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın çağrısını okumasından sonra süreç hız kazandı. Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, başlayan tartışmaları T V yüzde değerlendirdi. Bakırhan, elli yıllık çatışmalı sürecin Türkiye'nin ekonomisine zarar verdiğini belirtti.
Çok ciddi sorunlar yaratmış bir meseleden bahsediyoruz. Yani düşünün, Türkiye ekonomisinin bu halde olmasına bile sebebiyet vermiş.
DEM Parti Eş Başkanı Bahçeli'nin iki bin yirmi dört Ekim ayında yaptığı çıkışa dair de konuşarak ezberleri bozduğunu söyledi.
Sürekli işin sonuçlarıyla e, Ve onun üzerinden siyaset kurumunun ne alıp vereceğiyle ne kazanacağıyla ilgili bir siyaset tarzı yürüdü. Sayın Bahçeli o konuda ezberleri bozdu. O konuda teşekkür ediyoruz. Her yerde de söyledik.
Bakırhan bu süreçten ne beklediklerini ne istediklerini de açıkladı.
Ne istiyoruz biz? Kürt kendi ana dilini özgürce konuşsun. Var mı bunda bir şey ya? Sadece Kürt konuşmasın. Laz konuşsun, Çeçen konuşsun, Çerkez konuşsun, Arap konuşsun. Dünyanın neresinde dil bir ülkeyi bölmüştür? Allah aşkına bunun cevabını verebilen var mı?
Tuncer Bakırhan pazarlık tartışmalarına da kapıyı kapattı.
Bazıları da e, dört yüzü bulmak için yap. Ya iki yüz yıllık mesele tartışılıyor. Biraz vicdan ya. Ne dört yüzü? Kimin gündemidir dört yüz? Kimin gündemidir beş yıl sonra kimin tekrar nereye seçileceğini hesaplamak? Ya biz öyle bir hareket değiliz.
Nevroz vesilesiyle Türkiye'ye seyahat eden Belçikalı gazeteci Chris Denwont, İstanbul Havalimanı'nda pasaport kontrolüne takıldı. Türkiye'de on yıl boyunca giriş yasağı konulduğunu öğrenen gazeteci geri gönderildi.
Entry denied in Turkey. I just arrived in Istanbul and my entry in Turkey is denied.
Haber için Türkiye'ye gelen Belçikalı gazeteci Christian Hond, İstanbul Havalimanı'na gelişinde ülkeye alınmadı. Pasaport kontrolünde durdurulan gazeteci, Türkiye'ye girişinin on yıllığına yasaklandığını öğrendi.
Il y a aussi des Yézidis. Il a des
Giriş yasağına dair kendisine herhangi bir gerekçenin belirtilmediğini ifade eden Den Hond, ilk uçakla geldiği yer olan Fransa'nın başkenti Paris'e geri yollandığını belirtti. Polis bana ismimin kara listede olduğunu ve Türkiye'ye girişimin on yıllığına yasaklandığını söyledi. İlk uçakla geldiğim yer olan Paris'e gönderdiler. Türk Hava Yolları yetkilileri, Türk makamların direktifi doğrultusunda beni Fransız polisine teslim ettiler. Fransız polisi beni herhangi bir işlem yapmadan serbest bıraktı.
Entry denied in Turkey. I just arrived in Istanbul and my entry in Turkey is denied.
Belçikalı gazeteci, Nevroz vesilesiyle haber takibi ve röportajlar için Türkiye'ye seyahat ediyordu.
There is a ban on me for no reason. Je ne peux pas entrer la Turquie, je viens d'arriver à Istanbul. Euh, il y a, je suis banni.
Hava sıcaklıkları yeniden düşüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son verilerine göre on ilde kuvvetli yağış bekleniyor.
İlkbaharın gelişiyle hava sıcaklıkları artış gösterdi. Soğukların etkisini kaybetmesiyle beraber derin nefes alan yurttaşları şimdi de kuvvetli yağış bekliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü on ilde yağış beklendiğini duyurdu. Meteorolojinin verilerine göre Marmara, Batı Karadeniz, Doğu Anadolu'nun batısı, Doğu Karadeniz'in iç kesimleriyle Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Rize, Tokat, Sivas, Kayseri ve Niğde çevrelerinin sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışla geçeceği tahmin ediliyor.
Yağışların daha çok Edirne ve Kırklareli çevrelerinde kuvvetli olması değerlendiriliyor. Öte yandan rüzgarın Ege, Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz iç kesimleri, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun batısı ile İç Anadolu ve Marmara'nın güneyinde güneyli yönlerden kuvvetli esmesi bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, kuvvetli yağış, kuvvetli rüzgar, çığ tehlikesi ve buzlanma olayının neden olabileceği olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olması gerektiğini duyurdu. Hava sıcaklıkları Ankara'da en yüksek yirmi üç, en düşük on iki, İstanbul'da en yüksek yirmi, en düşük on üç olacak.
Kuzey Makedonya'da bir gece kulübünde çıkan yangın faciayla sonuçlandı. Yangında elli dokuz kişi hayatını kaybederken yüz elli beş kişi de yaralandı. Yangının çıkış anına dair görüntüler ortaya çıktı.
Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'ün yüz kilometre doğusunda yer alan Koçana kenti, Avrupa'nın son yıllarda gördüğü en büyük yangın faciasını yaşadı. Makedonyalı bir hip hop grubunun sahne aldığı gece kulübü, konser sırasında yakılan meşalelerin tavanı tutuşturması sonucunda alev aldı. Çıkan yangın sonucunda elli dokuz kişi ölürken yüz elli beş kişi yaralandı. Yetkililer hayatını kaybedenlerin on sekiz ile yirmi dört yaş arası gençlerden oluştuğunu açıkladı. Gece kulübünün tek giriş ve çıkış kapısının olması nedeniyle izdiham yaşanması ölü ve yaralı sayısını artırdı. Kuzey Makedonya Başbakanı